Herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Ayhan. Home Assistant serimize devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Zigbee Dongle takacağımızı söylemiştim. Bugün yanımda Bugün yanımda Sonoff'un Zigbee Dongle'ı var. Bununla birlikte Zigbee cihazlarımızı Home Assistant'a biraz farklı bir yöntemle ekleyeceğiz. Biraz gateway kullanımından kurtarıyor gibi olacak. Avantajlı kısımları var, dezavantajlı kısımları var. Gelin videomuza başlayalım. Bu Zigbee olmayan cihazlarımıza Zigbee özelliği kazandıran bir dongle. Aslında Wi-Fi dongle'larla aynı mantıkta çalışan bir ürün. Şöyle kutusundan bir anten bir de U S B stick çıkıyor. Bu anten mesafesini artırıyor bunun. Bunun bir de çıplak devre olarak satılan versiyonu da var. Ben ikisinin de linkini videonun böyle açıklama kısmına koyacağım. Ben bunu kullanıyorum. Daha havalı duruyor. Ama tabii bunlarla ilgili problem yaşayanlar da var. Yani evinizdeki ağ stabilizasyonu gerçekten önemli. Gürültü kirliliği, yani bu elektromanyetik dalgaların gürültü kirliliği gerçekten önemli. Bakalım biz bu problem yaşayacak mıyız? Home Assistant'la birlikte ben bunu kullanacağım. Ben de bir de şöyle eskiden kalma bundan bir tık daha uzun bir dongle var. Bu Zigbee Dongle E diye geçiyor. Bu da P versiyonu. Ben bunu kullanıyorum normalde. Bayağı oldu ben bunu alalı aslında. Siz de ister açık devre kullanın, ister böyle antenli versiyonunu kullanın. Raspberry Pi'nize, yani Home Assistant'ınıza Zigbee özelliği kazandırmış oluyorsunuz bu ürünlerle. Bunun ne avantajı var, ne dezavantajı var, biraz bunlardan bahsedeceğim. Bu arada ben Home Assistant'ımı şu şekilde üç boyutlu yazıdan bir parça basarak S S D'yi buraya sabitledim. Bu arkadaşı da böyle üstüne takacağım. Böyle çok daha afilli bir akıllı ev sunucusu ortaya çıkıyor. Şimdi neden dongle kullanacağımızdan biraz bahsedelim. Burada yanımda birkaç tane hazırlamış olduğum Zigbee ürün var. İşte Sonoff'un Zigbee ürünleri var. Mesela Philips Hue'nun Tap Dial Switch'i var. Şöyle dönebilen. Yine Philips Hue'nun hareket sensörü var. Ikea'nın hareket sensörü var. Aynı şekilde Ikea'nın Zigbee üç sıfır destekli butonları var. Bunların hepsini Home Assistant'a ekleyeceğim. Ama kendi uygulaması üzerinden değil, bu dongle aracılığıyla ekleyeceğim. Bu arada bu Hue sensörü direkt Hue Bridge'den de ekleyebilirim. Ondan çok emin değilim ama şu Tap Dial Switch kesinlikle Home Assistant'da daha zengin özellikler sunuyor Hue uygulamasına kıyasla. O yüzden bunu Zigbee Dongle'la birlikte ekleyeceğim. İşte Zigbee Dongle'ın bu tarz avantajları olabiliyor bize. Yani bazı ürünlerin potansiyelini çıkarmış oluyor ve tam performans kullanabilmemize yarıyor. Aynı zamanda eğer kapalı devre bir sistem geliştiriyorsanız, ki biliyorsunuz Home Assistant normalde kapalı devre çalışan bir sistem. Yani evinizi internete bağlamadan da kullanabileceğiniz bir sistem. Ama bu cihazları entegrasyon üzerinden ekleyebilmeniz için internete bağlamanız gerekiyor. İşte Zigbee Dongle sayesinde internete bağlamadan doğrudan birbirleriyle haberleşir hale getirebiliyorsunuz. Dolayısıyla evinizi internete açmak zorunda kalmıyorsunuz. Yani bazı akıllı ev kullanıcıların internete açma ile ilgili çekinceleri var. Haklı çekinceler. Yani bazen ben de tedirgin olabiliyorum. Dolayısıyla böyle güvenlik önlemlerini de biraz ön plana tutmaya çalışıyorum. Eğer böyle kapalı devre bir akıllı ev sistemi kuruyorsanız ve kablosuz ürünler kullanacaksanız işte bu dongle aslında tam böyle sizin için yapılmış bir ürün diyebilirim. Home Assistant'da böyle güzel bir Arayüz tasarladıktan sonra aslında bayağı kullanışlı kapalı devre bir akıllı ev sistemi kullanabilir oluyorsunuz. Bu arada Mendebur Lemur da bildiğiniz gibi bir Home Assistant serisiyle kendi akıllı evini yapıyor. Onunla da böyle sürekli iletişim halindeyiz. Arayüzle ilgili bizden bir video istemiş. Arayüzle ilgili zaten bu serinin içerisinde videoya yer verecektim. Onu böyle biraz daha ön plana çektim. Muhtemelen bir iki video sonra o videoda karşınızda olacak. Tabii ki yani Home Assistant'ın arayüzünü güzelleştirmeden Home Assistant'dan çok da keyif alamayabiliriz. O yüzden böyle keyifli arayüzlerle yine karşınızda olacağım. Çok güzel tasarımlar var. Bir de Berkan abimiz var biliyorsunuz. Berkan abinin de tasarımlarını burada kullanacağım. Hatta kendisini de Home Assistant videolarına davet edeceğim. Onun da sözünü aldım. Bu güzel haberi de vermiş olayım. Şimdi kurulumla devam edebiliriz. Evet, bir başka zamandan yeniden merhaba. Yani Home Assistant gerçekten farklı problemler çıkartabiliyor. Bu videoda çok değerli bir problem paylaşacağım sizinle. Normal dümdüz olağan bir kurulum yapamadım, takdir edersiniz ki. Neden yapamadım? Çünkü daha önce bu kurulumu yaptığımda, yani Zigbee to M Q T T kurulumunu yaptığımda bir S S D kullanmıyordum. Şu an S S D kullandığım için onun dönüştürücüsüyle Zigbee'nin frekansında mı artık bir çakışma oldu bilmiyorum ama Zigbee cihazım başka bir cihaz bulamaz hale geldi. Ben de farklı bir çözüm ürettim. Aslında zaten bununla ilgili daha önce de problem yaşayanlar duymuştum. Yani Zigbee dongle'ı doğrudan Home Assistant'ın üzerindeki U S B porta takmayın diyorlar. Bir uzatıcı kabloyla otuz santimlik, elli santimlik veya bir metrelik bir kabloyla Zigbee dongle'ı Home Assistant'tan biraz uzak tutun diyorlar. Çünkü o işte bir manyetik alan oluşturuyor herhalde ki cihazların bulunmasını engelliyor. Hata çözümlerinden bir tanesi de antenin çıkartılması ama tabii bu menzil düşüreceği için bunu çok tavsiye etmiyorum. Uzatıcı bir kabloyla bu problemi çözebiliyorsunuz. Ben de bu şekilde çözdüm. Şimdi artık problemi çözdüğümüze göre yeniden sıfırladım Home Assistant'ı. Şimdi kurulumu baştan anlatacağım size. O yüzden vakit kaybetmeden girelim. Video bayağı uzun olacak yoksa. Home Assistant'ın kurulu. Şu an gördüğünüz gibi clean bir kurulum var. Şurada hatta bunları değiştirmiştik ama bir daha değiştirelim. Şurada ayarlardan unit olarak işte milimetre, bar, sıcaklık Celsius, uzaklık kilometre, rüzgar kilometre bölü saat gibi böyle ufak bir update yaptım. Şu an hava sekiz nokta üç dereceymiş. yüzde doksan ikilikte bir yağış oranı var diyor bu Forecast Home kısmı. Bu yine bir servis aslında. Yani başka third party bir uygulamanın değerlerini bize gösteriyor. Weather Forecast. Norveç Meteoroloji Enstitüsü'nden alıyormuş bu datayı. Tabii oranın meteorolojisi burayı ne kadar doğru tahmin eder tartışılır ama bayağı yakın değerler görebiliyoruz. Bunu belki ilerleyen zamanlarda farklı bir servise de çevirebiliriz. Şimdilik kalabilir. Evet, biz asıl konumuza gelelim. Settings kısmından Add-ons kısmına gidiyorum. Buradan yeni bir add-on ekleyeceğim. Mosquitto Broker. Şimdi bizim burada kullanacağımız temel protokol mesajlaşma protokolü. Yani bir mesaj servisleri üzerinden aslında iletişim sağlayacak cihazlarımız. Bunun için de bir broker'a, yani bir server'a ihtiyacımız var. Şanslıyız ki bu M Q T T Broker, Mosquitto Broker sayesinde Home Assistant üzerinde çalışabiliyor. Yani aynı anda ikisine birden hizmet yapabiliyor. Küçük bir eklenti zaten, çok fazla RAM tüketen bir şey de değil. Buradan install'a basıp bu plugin'i ilk önce yüklememiz gerekiyor. Bir broker ayağa kaldıracağız. Kurulumumuz tamamlandı. Şimdi buradan start diyeceğim ama eğer bununla ilgili konfigürasyonlarda bir değişiklik yapmak istiyorsanız bu taraflarda değişiklikler yapabiliyorsunuz. Mesela varsayılan olarak bin sekiz yüz seksen üç portundan ayağa kalkıyor bu. Burada farklı portlarda ekleyebilirsiniz. Ama biz default'unu kullanacağız. Start diyorum ve çalıştı. Şimdi M Q T T'nin konfigürasyonunu yapacağız. Şu an zaten bu pluginimiz çalıştı. Bunun için bir kullanıcı oluşturacağım. M Q T T kontrol edebilmesi için Settings'e tıklıyorum. Burada People'a tıklıyorum ve sağ alttan Add Person diyorum. Burada person'ımızın ismi M Q T T olacak. Allow person to login dediğimde yeni bir ekran açılıyor. Buraya da bu kullanıcının şifresini girmem lazım. Şimdi buna M Q T T bir iki üç diyelim şimdilik. Ben daha sonra değiştiririm bunu. Can only login from the local network olacak. Evet, yani sadece içeride çalışacak. Administrator olmasına gerek yok. Create dedim ve tekrar create diyerek user'ımı oluşturdum. Şimdi settings kısmından Device and Services kısmına geliyorum. Burada gördüğünüz gibi M Q T T'm geldi. Diğer cihazlarımı da buldu aslında burada ama şimdi öncelikle buna odaklanalım. Diğerlerini daha sonra ekleyeceğim. Buradan configure dedim, submit dedim ve M Q T T'm çalıştı. Ama işimiz bitmedi. Şimdi bu entegrasyonun içine girip buradan tekrar configure dememiz gerekiyor. Burada şimdi şu reconfigure M Q T T kısmına tıklıyoruz. Broker'ımızı Core Mosquitto üzerinden yayınlıyor. Burada ismini değiştirebilirsiniz ama değiştirmeyin. Port on sekiz seksen üç. Burada username'i Home Assistant değil de M Q T T yapacağız. Password kısmına da M Q T T bir iki üç diyeceğim. Siz ne şifre belirlediyseniz onu yapabilirsiniz. Ondan sonra başka bir şey değiştirmeye gerek yok. Submit diyorum ve kaydım başarılı bir şekilde tamamlandı. Şimdi gelelim Zigbee to M Q T T kurulumuna. Burası biraz zorlayabiliyor. Bunun doğru çalıştığından emin olmanız lazım. Tekrar add-on'larımın arasına girdim. Add-on Store'a gittim. Burada gördüğünüz gibi Zigbee to M Q T T ile alakalı bir add-on yok. Bu arada şunu da göstereyim. Mesela Settings'te Devices and Services'ın altında bu Sonoff Zigbee dongle'ımızı buluyor aslında. Burada Configure dediğimiz zaman Zigbee Home Automation adı altında bir pluginle, bir servisle bunun kurulumunu yapıyor. Ama biz bunu kullanmayacağız. Çünkü burası çok stabil çalışmıyor. Burada hala problemler var. Biz ayrı bir kütüphane olan Zigbee to M Q T T'yi kullanacağız. O yüzden burası bu şekilde kalacak. Buradan yapmıyoruz yani. Ama buradan da deneyebilirsiniz. Yani buradan da sağlıklı çalıştıranlar var. Ama ben buradan çalıştırdığımda genelde problem yaşadım. O yüzden hazır bir kütüphane kullanacağız. Bunun için de Google'a Zigbee to M Q T T yazıp arattırıyorum. Burada Koenk isminde bir geliştirici aslında bunu tasarlıyor ama daha sonra official'a döndürmüşler. Yani bu GitHub reposunu eklemek istediğinizde problem yaşayabilirsiniz. O yüzden şu official'ı zaten o da Koenk'in repository'sinden fork alınmış, çatallanmış bir proje. Bunu official olarak kabul etmişler bundan sonra. Yani eğer çok bilmiyorsanız bu işleri çok kafanız karışmasın. Hemen bu linke tıkladıktan sonra şu yukarıdaki Zigbee to M Q T T olan U R L'i buradan kopyalıyoruz. Daha sonra da Add-on Store'a gidip sağ üstte üç nokta var. Burada Repositories kısmından bu U R L'i harici bir repository olarak ekliyoruz.
Add dediğimizde zaten buraya geldi. Sonra close dedim, burayı kapattım. Buraya herhangi bir şey gelmedi. Sayfayı bir kere yenilerseniz burada Zigbee to M Q T T ile ilgili kütüphanelerin geldiğini göreceksiniz. Buradan biz en baştakini kuracağız. Burada install tuşuna basıyorum.
Twelve seconds later.
Pluginimiz kuruldu. Şöyle show in sidebar dediğimde sol tarafa Zigbee to M Q T T olarak atıyor. Ama hemen start etmeyeceğiz. Çünkü burada bir konfigürasyona ihtiyacımız var. Konfigürasyona gelmeden önce settings'ten, sistem ayarlarından hardware kısmına gidiyoruz. All hardware'a tıklıyoruz. Burada takmış olduğumuz U S B'nin hangi portta olduğunun bilgisi lazım bize. Şuradan dev name'i de alabilirsiniz veya yukarıdaki I D bilgisiyle de alabilirsiniz. Ben I D bilgisiyle alınca az önce bir problem yaşadım. O yüzden bununla alacağım. Ama bazen bunu alıp I D'de problem yaşamayanlar da oluyor. Bu neden kaynaklı çok bilmiyorum ama muhtemelen şu an U S B üç sıfır üzerinde bir de S S D takılı olduğu için karıştırıyor olabilir. Şimdi bundan bir alalım. Normalde eğer S S D'ye kurmuyorsanız, direkt S D kart üzerine kuruyorsanız direkt bunu alabilirsiniz zaten. Şimdi buradan U S B bilgimizi aldık. Bunu port bilgisine ekleyeceğiz. Tekrar add-on'umun içine gidiyorum. Gördüğünüz gibi bu çalışmıyor şu an. Siyah beyaz gözüküyor. Start etmeden önce konfigürasyona geldim. Burada M Q T T kısmına önce server iki nokta üst üste bir boşluk M Q T T iki nokta slash slash core tire mosquitto yazıyorum. Bu şu an çalışan server'ın lokal adresi. Buraya işte lokal I P adresi vesaire de ekleyebilirsiniz ama bu şekilde çalışacaktır. Az önce görmüştük zaten server'ın ismini. Serial kısmına ise yine port yazıp iki nokta üst üste bir boşluk. Az önce kopyaladığımız serial portun dev name'ini buraya yapıştırıyorum ve kaydet diyorum. Bununla bitmedi. Şimdi M Q T T kısmının altına authentication için, yani doğrulama sistemi için bir user ekleyeceğim. User'ımızın ismi neydi? M Q T T'ydi. Eklemiştik. Bir de bunun password'u vardı. Password için de M Q T T bir iki üç dedim. Şifreniz neyse bunu oraya yazacaksınız. Şimdi kaydet dedim. Artık konfigürasyonum bitti. Şu an start dediğimde bunun çalışabilir olması lazım. Hemen bu şekle gelince çalışmıyor bu arada. Şu loglardan takip edin ve refresh diyerek arka arkaya log mesajlarını görebilirsiniz. Zigbee to M Q T T'nin çalıştığını burada göreceğiz. Bu ilk çalışmada biraz uzun sürebiliyor bazen. Evet, şu an loglarımızı gördük. En sonunda Zigbee M Q T T started dedi ve artık bu ekranımız kullanmaya hazır. Orada started yazısını görmeden bu ekranı göremezsiniz. Bu ekranı görmeden de cihaz ekleyemezsiniz. O yüzden buna dikkat edin lütfen. Şimdi burada aslında işimiz çok kolay. Yapmamız gereken tek şey şurada Permit Join'e basmamız. Permit Join'e bastıktan sonra dört dakika on dört saniyelik bir sayaç başlatıyor ve pairing modda olan cihazları otomatik olarak buraya ekliyor. Hemen şimdi hızlıca bir tanesini göstereyim. Elimde şöyle Sonoff'un bir Zigbee sıcaklık ölçeri var. Arkasındaki tuşa beş saniye basılı tutuyorum. Yanıp sönmeye başladı. Pairing moda geçti. Şimdi bulmasını bekleyeceğiz ve buldu gördüğünüz gibi. İşte böyle uzatma kablosuyla ayırdığınızda çok hızlı buluyor. Üstüne takılıyken, S S D yokken de çok yavaş buluyordu. Cihazı yakınınıza bir yere konumlandırın. Benim hemen şu an masamda kenarımda. Burada kurulumları yapacağım. Ondan sonra ekleyeceğim. Bu arada kayboldu. Bunu ekleyemedim. Evet, Şimdi tekrar ekledi ve buldu da, bakın Sonoff'un S N Z B sıfır iki D modelinin olduğunu burada buldu. Bununla ilgili mesela cihaz arayüzüne girip neleri desteklediğini, neleri desteklemediğini, bize hangi değerleri verdiğini detaylı bir şekilde burada görebiliyorsunuz. Şimdi buraya ekledikten sonra da mesela Overview ekranına gittiğimde burada artık sıcaklık değerlerini görebiliyorsunuz. Şu galiba sıcaklık değerinin eklenmesiyle ilgili bir problem oldu. Bunu tekrar ekleriz. Problem değil ama mesela nem değeri geldi. kırk iki nokta bir, kırk iki nokta bir. Şöyle ekranda gözükecek mi? Sanki gözüküyor gibi. Ama sıcaklık değeri gelmedi. Bunun için yani silip tekrar kurabiliriz bu cihazı. Bazen böyle problemler olabiliyor. Şimdi ne ekleyeceğim? Asıl en çok kullanmak konusunda heyecanlı olduğum bu Philips Hue'nun Tap Dial switch'leri var. Hem dört tane buton var üstünde. Sahne anahtarı hem de şöyle dimlenebilir bir şekilde kullanılabiliyor. Bayağı çok fonksiyonlu bir şey. Normalde Hue uygulamasından da ekleyebilirim bunu ama doğrudan Home Assistant'a eklediğimde çok daha yetenekli bir cihaz haline geliyor. Bunun da aslında ekleme metodu çok basit. Şu an sayacımız devam ediyor saymaya. Arkasındaki butona bir kere basılı tutuyorum. Eğer bu şekilde bulmazsa hard reset atmam gerekiyor. Onda da atıyorum on saniye basılı tutuyorum. Öndeki bir tuşa bastığımda cihaz sıfırlanmış oluyor ve burada ekleniyor. Bu arada şimdi bunu ararken şuna bakalım biz. Google'da Zigbee to M Q T T Devices diye arattığınızda bunun dokümantasyonuyla karşılaşacaksınız. Mesela burada Supported Devices daha önce girmişim ben. Burada cihazları arayabiliyorsunuz. Hangi cihazlara desteği var, hangi cihaz nasıl resetleniyor, ne yapmak gerekiyor vesaire. Diyelim ki şimdi birazdan Ikea'nın ürünlerinden ekleyeceğiz. IKEA Trådfri Remote Control. Burada bunun işte pairing'e nasıl geçeceğini, neler verdiğini, ne sıkıntılar çıkartabileceğiyle ilgili baya böyle detaylı dokümantasyon var. Genelde İngilizce ama hangi Zigbee cihazları ekleyebileceğinizle ilgili buradan çok güzel bilgiler alabiliyorsunuz. Mesela Ikea'nın bütün ürünleri, Türkiye'de satılmayan bile bütün ürünleri burada çıktı. Gerçekten çok geniş bir havuz var. Mesela Sonoff diye arattıralım. Sonoff'un da eklenebilecek bütün Zigbee ürünleri burada var. <laughs> Bunlardan bazılarını ben görmedim bile. Mesela şu outletler bizim ülkemizde olan ürünler değil. Yani akıllı prizler. Çoğunu gördük tabii ama mesela vanaları var. Vanaları merak edenler için burada bir ön görüntüsü olmuş olsun. Sonoff'un vanaları geliyor. Onun dışında bir perde motoru var. Bunu deneyimlemeyi gerçekten merak ediyorum. Bir varlık sensörü var. Varlık sensörleri gerçekten akıllı evi bambaşka yerlere taşıyan ürünler. Onlarla ilgili de ürünler elime ulaştığında mutlaka video hazırlayacağım. Siz de buradan detaylı bilgilendirmeyi edinebilirsiniz. Heh, bu arada Tap Dial Switch'imiz de gelmiş. Buraya eklenmiş. Overview'dan bakalım. Bu arada temperature'ımız da buraya gelmiş. Fahrenheit olarak gözüküyor. Bunu buradan Celsius'la değiştirelim. Update diyelim. yirmi beş nokta dokuz. Şu an cihazımda yirmi beş nokta dokuzu gösteriyor. Anlık burada güncellenecek. Tap Dial Switch ile ilgili de none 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 şeklinde geldi. Bunlardan bastığım zaman hemen zaten tetiklendiğini görebiliyorsunuz veya şöyle çevirme aksiyonlarının doğrudan buraya yansıdığını görebiliyorsunuz. Çok hızlı olduğu için tabii burada gözükmüyor ama otomasyonlarda, senaryolarda inanılmaz güzel çalışıyor. Zigbee to M Q T T ile ilgili bir update sensörü vermiş bize. Yani bunu senaryolarımızda kullanabiliriz. Atıyorum bir update ihtiyacın varsa işte falanca ışığın bir tanesini kırmızı yak ki ben bileyim gibi böyle senaryolar, otomasyonlar kurabiliyoruz. Zigbee to M Q T T böyle. Ben şimdi evimdeki bütün Zigbee cihazları buraya ekleyeceğim. Hangilerini ekleyeceğim? Aslında Gateway ile birlikte kullanmadıklarımı ekleyeceğim. Philips Hue Özelliğinde de bu Top Dial Switch'i, bir de şu Hue'nun tekli bir tane butonu var. Bunu da yine bunun üzerinden ekleyeceğim ama Hue'nun sensörlerini kendi Hue Bridge ile birlikte ekleyeceğim. Onun dışında Sonoff ürünlerini şimdilik ekliyorum ama bir sonraki videoda iHost'la birlikte deneyeceğim. Yani onları iHost üzerinden almayı deneyeceğim. İşte Ikea'nın ürünleri var. Tuya'nın ürünleri var. Yani Tuya'nın ürünlerini, özellikle Zigbee olan ürünleri mümkün mertebe Zigbee iki M Q T T ile kullanmaya çalışacağım. Onun dışında dediğim gibi başka Zigbee'li ürünleri de buraya dahil etmeye çalışacağım. Yani illa bu markalar özelinde olmak zorunda değil. Zaten orada dediğim gibi bakabilirsiniz hangi cihazlara desteği var. Ben burayı bayağı bir dolduracağım. Philips Hue'ları falan da kuracağım. Bir sonraki videoya kadar biraz daha dolu bir arayüz göreceksiniz. Sonra da tasarım kısmına gireceğiz. Yani overview ekranını biraz doldurduktan sonra aslında tasarım kısmına geçeceğim. Daha sonrasında otomasyonlar, senaryolar, bunlarla ilgili böyle detaylı bayağı video hazırlamayı düşünüyorum. Bu videomuza sponsor Sonoff'tu. Sonoff'un Zigbee dongle'ıyla birlikte yaptık bunu. Ama bir önceki videomuzda da bahsetmiştim. Birden çok markadan bahsettiğimiz için bu videolara sponsor almamız biraz zor olabiliyor. O yüzden desteklerinize çok ihtiyacımız var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutlaka videonun altına bir yorum yazın ki videonun etkileşimi yüksek olsun. Durumu olanlar için de katıldan da destek sağlarsanız veya süper teşekkürlerle bize destek sağlarsanız seviniriz. Bu seriyi devam ettirmek istiyorum. Desteklerinize ihtiyacımız var bunun için. Ve serinin sonunda da ortaya nasıl bir akıllı ev çıktı? Bir ev turuyla birlikte aslında bu seriyi tamamlamak istiyorum. Ben ortaya güzel bir şey çıkartabileceğimize eminim. İhtiyaçlarınızı, merak ettiklerinizi yorumlar kısmında bana sormayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.